Merhabalar efendim. Görmek, bilmek ve tanımak. Hikmet ehli zatlar buyuruyorlar ki, İmam-ı Rabbani Hazretleri Hindistan'da yaşadı, 63 yaşında vefat etti. Zamanındaki insanların bir kısmı gördüler fakat bilemediler ve tanımadılar. Bildiler, yine tanıyamadılar. Tanıyanlar ise gönüllerin sultanı oldu. Mevlana Halid Hazretleri de zamanında silsile ait büyükleri zamanında böyle oldu. Aynen. Tanımak için de tanıyanlarla beraber olmak lazımdır. Onların sohbetlerinde bulunmak, onların kitaplarını okumak lazımdır. Tanımak üç türlü olur buyurdu. 1. Hak Teâlâ'yı tanımak. 2. Sevgili Peygamberimizi tanımak. 3. Silsile Aliye büyüğünü tanımak. Tanımak arttıkça sevgi artar, korku artar. Korku sevginin azalma korkusudur. Hocamızın sık sık söylediği bir söz vardı. El hazer, yani Allah muhafaza etsin. Cenab-ı Hak'tan en çok korkanlar onu en yakın tanıyanlardır. Sıralama 3'ten 1'e doğrudur. Bir büyüğü tanıyan Peygamber Efendimiz'i tanır. Peygamber Efendimiz'i tanıyan da Hak Teâlâ'yı tanır. İmam-ı Rabbani Hazretleri bütün sohbetlerin, bütün vaazların, bütün nasihatlerin özü bir Allah adamına kavuşmak, onu tanımak ve sevmektir buyuruyor. Tanımak arttıkça korku artar, tanımak azaldıkça zevk-ü sefa artar. Aradaki fark buradadır. Onun için Cenab-ı Hak hepimize tanımamızı nasip eylesin. Tanımak için çok uğraşmak lazım. Nasıl uğraşılır? Eserlerini okuyarak, kabirlerini ziyaret ederek, talebelerini ziyaret ederek, izini takip ederek ve yolunda bulunarak. Bu büyükleri tanımanın kıymeti bütün dünyanın kıymetlerinin üstündedir. Çölde bir derviş yere bir bez sermiş, altında zikredermiş. Derken oranın hükümdarı da yardımcılarıyla beraber oradan geçiyor. Görüp yanına gelir. Bakmış ki bir derviş yatıyor. Hükümdar gelmiş fakat derviş yerinden hiç kıpırdamıyor.
Hükümdar, beni tanıdın mı demiş. Derviş, tanısam ne olur, tanımasam ne olur demiş. Hükümdar, peki niye kalkmıyorsun, hürmet göstermiyorsun demiş. Derviş, senden bir şey beklemiyorum ki senden hizmet bekleyenler ayağa kalksın. Ben garip bir adamım demiş. Hükümdar, benden bir şey istiyor musun demiş. Garip derviş, beni rahatsız etme, çek git demiş. Hükümdar, sen derviş bir adamsın, bana bir nasihat ver demiş. Derviş, hükümdar halkı için vardır. Halk hükümdar için değildir. Çoban koyunlar içindir. Koyun çobanlar için değildir. Senin için bizi korumak ve kollamak vazifedir. Nitekim çobanın vazifesi de budur demiş. Yoksa koyun çoban için değildir, çoban koyun içindir. Ben olmazsam sen de olmazsın, ben varsam sen de varsın demiş. Hükümdar, peki o zaman bana bir nasihat daha ver demiş. Derviş, hükümdarım şu anda zirvedesin. Fakat ecel senin peşinde. Takip ediyor. Şu fırsatı değerlendir. Neyin varsa Allah için ver, dağıt, biraz sonra zaten hepsi kalacak. Fırsat bu fırsat demiş. Hükümdar dersini almış, hiç arkasına bakmadan doğru saraya. Mal, mülk ne kadar şahsi mülkü varsa hepsini dağıtmaya gitmiş. Bunlar ibretlik şeyler efendim. Ders alınması lazım. Fi emanillah.